Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle ikinci hesap nasıl açılır Brawl, Brawl Stars'ta ee, size göstereceğim. Bu arada ilk videom olacak. Şimdi e, bu arada Supercell ile bağlı olmanız lazım. Bağlı olmanız lazım. Şimdi buraya girdik. Bakın, hatta da şuraya girdik. Göstereyim. Şuraya girdik. Bastık. Sonra şurada Supercell I D yazıyor. Ay, yanlış yaptım. Şurada Supercell I D yazıyor. Buna tıklayın. Sonra şurada, bir saniye. Buraya, burada ayarlar kısmı var. Buraya gidin. Buradan ee, çıkış yapamaz. Onayla. Giriş yapmadan oynuyoruz. Tabii ben önceden kurduğum için ee, böyle oluyor arkadaşlar. Geri gelmesi de böyle. Geri aynı şey. Hesabının üstüne tıklıyorsunuz. Böyle.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Bu tarz videoların gel bu tarz videoları gelmesini ister isterseniz videoyu beğenip kanalıma like atabilirsiniz. Abone abone.